Almanya'da milyonlarca emekli ve emekli olacakları da tabii ki yakından ilgilendiren yeni emeklilik yasası yürürlüğe girecek. Yeni emeklilik yasası hazırlıkları artık son aşamaya geldi. Konuyla ilgili açıklamayı Çalışma Bakanı Hubertus Heil yaptı. Yeni yasayla emekli maaşlarını koruma altına alacaklarını vurguladı. Hükümetin duyurduğu emeklilik paketiyle emekli maaşlarının çalışırken alınan maaşın en az yüzde kırk sekizi seviyesinde olması öngörülüyor.
Almanya'da aylar önce duyurulan bu paket emekliliği uzun vadede güvence altına almayı hedefliyor. Hükümetin duyurduğu emeklilik paketiyle emekli maaşların çalışırken alınan maaşın en az yüzde kırk sekizi seviyesinde olmasını öngörüyor. Federal Çalışma Bakanı Christian Lindner'ın talebi üzerine emeklilik sisteminin finansmanı için kuşak sermayesi adıyla ek bir sütun oluşturulacak. Bu amaçla kamu fonlarından bir sermaye stoku oluşturulacak ve bu sermaye hisse senetlerine ve diğer yatırımlarda değerlendirilecek.